Hoppidik hop hop, yine aldık tabakları elimize. Hemen bakalım ne yapıyoruz. Dişlerini çizdim, gözlerini yaptım, popişine bir kuyruk ekledim, yüzgeçleri, dikenleri. Ne yahu? Aman Allah'ım. Biraz korkunç bir şey sanırım. Renklerimi seçiyorum. Çok kararsızım. Seçtim, koydum, boyamaya başladım. En açıktan en koyuya doğru boyayacağım. Ama bakalım bu neymiş? Bu fener balığı olarak bilinirmiş. Bu tür balıkların başlarının üstünde ışık üreten bir organı varmış. Avlarını karanlık sularda bu ışıkla çekerlermiş. Evet, bugün sizin için bunu seçtim. En açıktan en koyuya doğru boyamaya başladım. Sarının tonlarını seçtim, turuncunun tonlarını seçtim. Ee, evet, yavaş yavaş balığımı kızartıyorum. Haydi bakalım. Boya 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 boya, şahanesin. Kuyruğunu boyadık. Hemen gölgelendirmesi olmazsa olmaz. Tabii ki sen de yap muhakkak. Evet, dolduruyorum dolduruyorum dolduruyorum. Çok iyi. Dikenleri çok korkunç. Yap yap yap. Yüzgeçleri şahane. Hemen doldur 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 doldur. Çok güzel. Aferin sana. Hop. Hemen tabii ki ne yapıyoruz? Korkunç gözlerini oluşturuyoruz. Çiz çiz, dişleri olmazsa olmaz. Evet, etrafından da geçtim. Çok güzel. Evet, şimdi tabii ki de en korkunç olayımız. Evet, avlarımızı bununla çekeceğiz. Aferin sana. Bitti.